Aslında denk gelmedi ama
Bir geldiğinde bana güldü de ne oldu bir dakika, diğer mikrofonu tutup çok özür dilerim. <laughs> Yönetmen sürekli.
gülüşleri çok güzeldir diyorum kendisine aslında güldüğünü görebilirseniz.
Demin bana güldü.
Evet, ufaktan bir
Evet.
Eline emiyor şu anda, <laughs> karnı aç anlaşılan.
sinyal verdi ama sonrasında felaket başlamıştı.
Evet. Olsun. Olsun. Neyse. Neyse ki gerçekten de çok güzel. Sen bir şey söylüyorsun.
Ben daha kötü bekliyordum.
Söyle bakalım.
İkisi de sustu.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Aslında konuşmayı çok sever bu.
<laughs> Ağlamaktan.
Evet, içeride konuşuyordu.
Gülmeyi de çok sever ama.
Bu arada tabii şimdi maalesef korona olduğu için çok böyle mıncıklayamıyoruz çocukları. Mümkün olduğu kadar da geri mesafede duruyorum. Değil mi tatlışkom? Yoksa bak şu elini böyle böyle çok tatlı mıncırmak isterdim. Hı?
Bakışlar süper.
Süper, çok tatlı. Demin güldüler zaten. Peki hocam mesela kaç sene bekleyelim çocuk olsun diye doğal yollarla?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Eskiden biz bütün herkese diyorduk ki bir yıl boyunca hamile kalmadıysanız mutlaka bir üreme sağlığı uzmanına ya da kadın doğum uzmanına gidin. Korunmasız ilişkiye rağmen bir yıl boyunca gebe kalmadıysanız. Ama şu an bunu yaş gruplarına göre bölüyoruz. Eğer siz 35 yaşın altındaysanız 35 yaşın altında bu bir yıl geçerli. Eğer bilinen bir sebep yoksa ve bir yıl düzenli korunmasız ilişkiye rağmen gebe kalamadıysanız o zaman bir hekime başvurmanız lazım. Siz 35'ten büyüksünüz.
Hı hı.
O zaman bir yıl uzun bir süre. Bunu mümkünse 6 ay civarlarına çekip halihazırda gebelik elde edemiyorsanız biz niye gebe kalamadık diye araştırmak gerekiyor.
Hı hı.
Eğer siz 40 yaşındaysanız, 40'a yaklaştıysanız hiç beklemiyorsunuz. Eğer yeni bile evlendiyseniz hemen bir üreme sağlığı uzmanına gidiyorsunuz. 40 yaşına geldiğinizde artık bu kadın doğum uzmanı da değil. Bakın direkt üreme sağlığı uzmanına.
Hı hı.
Hiç kimse 40 yaşındaki bir hastaya sana aşılama yapalım şudur budur dememeli. 40 yaş bu işte bir cut-off, eğer hasta direkt çiftten direkt böyle bir talep yoksa direkt tüp bebeğe yönlendirilmesi gerekiyor. 40 yaş ve üzeri hastaların başarı şansı zamana da bağlı olduğu için zaman kaybetmemek için.
Peki neden üreme sağlığına gelelim diyorsunuz? Ne bakıyorsunuz ki yani neye göre değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, şimdi her gün aynı işi yapmakla her gün birçok işi bir arada yapmak daha farklı bir şey. Sonuçta ben tüp bebek uzmanı olarak artık alanımı küçültebildiğim kadar küçülttüm. Şu an yaptığım iş ne? Endoskopik cerrahi, laparoskopi, histeroskopi, tüp bebek ve çoğu riskli gebenin takibi. Standart gebedense riskli gebenin takibi. Ben alanımı sadece buraya küçülttüm. Kadın doğumun içinde daha birçok bölüm var ve standart kadın doğumcular tüp bebek yapmaya da yetkili olmadıkları için daha farklı bir açıdan bakarlar. Ben şimdi her gün ultrasonla bakıp bu yumurtalıktan kaç yumurta toplayabilirim? Bu yumurtalardan ne yapabilirim? Veya bu spermi değerlendirip bu yumurtayla bu sperm birleştiğinde bize nasıl embriyolar gelir? Birleştik, sonuçları geldi. Acaba biz bu embriyoyla gebelik elde edebilir miyiz'e karar verdiğim için ve işim bu olduğu için aynı şekilde diğer üreme sağlığı uzmanlarında sonuçta çok daha spesifiye olmuş oluyoruz. Yani okumak bitmiyor. Bunu olmak için 35 yaşına kadar okuyorsunuz. Ondan sonra başlıyor.